Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi final sınavları bugün başladı. Sınavlarınız nasıl gidiyor? Sınavlarınızla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Sınavlarınızda başarılar dileriz. Bugünkü birinci ve ikinci oturum tamamlandı. Bugünkü girdiğiniz sınavla ilgili düşüncelerinizi lütfen videonun altına yazın. Sınavda karşılaştığınız sorunlar, sıkıntılar var mıydı? Sınavınız nasıl geçti? Sınavla ilgili olsun veya farklı konularla ilgili olsun. Videonun altına mutlaka yorumlarınızı yazın. Sınavların zorluk derecesiyle ilgili olsun, farklı konularda olsun yorumları da yazmayı unutmayın. Final sınavınız önemli tabii ki. Final sınavında dersi geçip geçmediğiniz belli olacak. Vize sınavlarına girdiniz ama vize sınavlarında dersi geçmek diye bir şey yok. Final sınavlarında dersleri geçiyorsunuz. Vize sınavından aldığınız notla final sınavından aldığınız notlar birleştiriliyor ve dersi geçip geçmediğiniz o şekilde hesaplanıyor. Zaten bu konuda videomuz da var kanalımızda. O yüzden final sınavı önemli. Final sınavında dersleri geçip geçmediğiniz belli olacak. İnşallah sınavınız güzel geçmiştir arkadaşlar. Ve yarın da sınava girecek olan arkadaşlara bir kez daha buradan başarılar dileriz. Gelecek hafta sonu da Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin final sınavları var. Atatürk Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi'nde final sınavında başaramadığınız dersler olursa bütünleme sınavları da var. Final sınavında başaramadığınız dersleri bütünleme sınavlarına girerek bütünleme sınavlarında başarabiliyorsunuz. Ancak Anadolu Üniversitesi'nde bütünleme sınavları yok. O yüzden Anadolu Üniversitesi okuyan öğrenciler için final sınavları biraz daha fazla önem kazanmış oluyor. Çünkü onlar finalde dersleri başardılar, başardılar, başaramazsalar yaz okuluna kalıyorlar. Yaz okulunda da başaramazsalar bir üst sınıfta o dersleri tekrardan almak zorunda kalıyorlar. Ancak İstanbul Üniversitesi ve Atatürk Üniversitesi okuyan öğrenciler bu konuda biraz daha şanslılar. Finalde başaramadıkları dersler olursa bütünleme sınavları var. Bütünleme sınavlarına girerek başaramadıkları dersleri yine başarma imkanları, olanakları var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yarın gireceğiniz sınavlarınızda başarılar dileriz. Her türlü soru ve yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.